Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde de hiç utanma yokmuş ha. Biz böyle kararlaştırmışlar çünkü İspanya'da, biliyor musun? Kim kimin ülkesi, ülke vatandaşıysa onlar üzerine cinayet dosyası yapılacak diye. Ama suçlulardan, ben kimi yakaladıysam onların üzerine cinayet soruşturması açılacak. Siz gittiniz utanmazlar beni milleti kaçıran olarak tanıttınız. Bir de durmuşsunuz benden, benim annem babamın üzerine cinayet so- e, ş- e, dosyaları yapmışsınız. Hiç de bir de utanmıyorsunuz da böyle yüzüme karşı yalan söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki Almanya size problem yapıyor. Ne Almanya'sı lan? Almanya istese sanki e, patküt içeri atamaz mı kimseyi? Sizden mi korkacak? Bütün dünyadan mı korkacak koskoca Almanya? He? Kimden korkacak? Hiç kimseden korkmaz. Çünkü adamlar biliyor benim haklı olduğumu. Ama Türkler hangi ülkenin hangi vatandaşıysa o ülkede yaşayanların vatandaşı onun üzerine, İspanya'da olanların üzerine, suçluların, şüphelilerin üzerine bu öldürülen insanların komple cinayet soruşturması olacaktı. Bir de utanmadan karşıma geçmiş böyle diyorsunuz ha. Siz busunuz işte, başka bir şey diyeceğim yok. Almanya'da mahkeme yok mu sanki, beni içeri atamazlar mıydı ya da anam babamı doksan dörtte Cumhurbaşkanlarını kaçırıp çocuklarını sikmişim diye. He? Açık açık konuşayım. He? Niye atmadılar şimdiye kadar? Öyle bir şey yok diye. Ama Türkler kafayı üşütmüşler. Onun için ben sizi seve seve ihbar ediyorum, biliyor musun? <laughs> Siz o paralarına, o suç ortaklarınıza, valilerinize, emniyet müdürlerinize güveniyorsunuz ama güvenin bakayım. O suç dosyalarını, o sahtekar suç dosyalarını sizin götünüze tek tek sokacaklar. Anlaşırız ondan sonra. Ben sizin gibi teröristlerle anlaşmıyorum zaten. Benim anlaşacak bir şeyim yok ki. Ben sizi patır kütür içeri attıracağım. Kim olursanız olun.